Yani demek istediğim şuydu ki, ağzımda hala killer var. <laughs> Kusura bakmayın. Ara ver diyenler yorum yapsın. Ara verme diyenler beğeni yapsın. Yani kalbi sağ taraftaki kalp var ya, ona bassınlar demek istemiştim. <laughs> Çok seviyorum sizi ya. Gerçekten. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Kimseye boğmak istemiyorum videolarımla. Kimseyi e, sıkmak istemiyorum videolarımla. Ara ver diyenler dedim, hani yorum yapsın. Ara verme diyenler beğen tuşuna bassın. Ben orada zaten ayarlarım olayı. Ha yine söylüyorum. Ben yine yerim. Ama video çekmem dediğim gibi. <laughs> Video çekmem yani. Videolarımla sizi boğmuş olabilirim. Yine söylüyorum. Ay bu saç baş nedir? Bu kızlar, bu, bu hal nedir kızlar? Çok seviyorum sizi. Dişimde kil var. <laughs> Fırçalayacağım şimdi. Kim yazmış? Abla. Hmm. Mil, abla kil yiyince midem şişiyor. Senin de oluyor mu? Hayır bir tane. Bende olmuyor. Yorumda da yazdım az önce zaten. Ee, o yediğin kilin kalitesiyle değişebilir. Yani onu evet ben de yaşadım. Güzel kızım benim. Onu ben de yaşadım. O yüzden e, artık dikkat ediyorum. Yani gelişi güzel yemiyorum. Ben önceleri ben yirmi yedi yıldır yirmi yedi yıldır kil yiyorum bu arada. Ama daha önce dediğim gibi videolarımda söylemiştim. Saçımın başımın haline bakın. Ee, gelişi güzel yiyordum. Evet o zamanlar şişiyordu midem. Kabız oluyordum. Ama canım yine çekiyordu. Yine yiyordum. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü demir eksikliği var bende. Omega bir, omega iki, omega üç hiçbir şey yok. Bedenim üretmiyor. Ben bir de hipertansiyon hastasıyım. Aynı zamanda ben killerle bunu yendim yani.
Ben sürekli bilek, bileğimde tansiyon cihazıyla dolaşıyordum. Yani yirmi bir, yirmi iki hiç aşağıya düşmüyordu yani. Benim küçük ufak tansiyonum bile on sekizden aşağıya düşmüş değildi yani. Ben bunu e, killerle başardım. <clears throat> Kil yemekle dengeledim. Tabii bu aşamaya gelene kadar çok araştırma yaptım. Vücutumun hangi vitamine ihtiyacı var, hangi vitamine ihtiyacım yok, bunların aşamasını çok yaptım. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Mesela ben ağrı kesici antibiyotik kullanamıyorum. Alerjim oluyor. Ben imitasyon takı bile takamıyorum. Yani hemen alerji oluyorum. Benim e, yanlışça yediğim killerden dolayı ağızlarım yara mı olmadı? Kabız mı olmadım? Neler oldum? Ama şimdi bilinçliyim. Bilinçli olarak yiyorum. Tabii bu sabah, öğle, akşam üç öğün ben kille yaşamıyorum. Yemek yiyorum. Ama günde bir defa falan böyle yiyorum ya, tadını çıkartıyorum. Bir de o da dediğim gibi sağlığımı dengelemek için. Hatta bazen size attığım videodan sonra koca bir tabak, tabak spagetti yiyorum. O yüzden diyorum ya ben bok boğazlıyım biraz. Ama sağlığımı düzelttim bu şekilde. Bir nebze de olsa düzelttim. Kocaman öpüyorum. Ara ver diyenler yorum yapsın. Ara verme diyenler beğen tuşuna bassın. Sizi seviyorum.